Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü dersimiz bu hufler üzerine meshetmek. Yecuzu fil vudu'i, abdeste caizdir. Lil mukimi yevmen ve leyleten ve lil misafiri selaseten bileyaliha minel hadesi ba'de lübsi. Şimdi şöyle bir şey, ölçüsü şudur değerli Müslümanlar. Şimdi o huf var ya, o mes diyoruz bizim tabirde, mes ayaklar için kullanılıyor. Özellikle e, sıcak için epey iyi kullananlar sıcak için kullanıyor. Bu şöyle bir şey, e, abdesti bitirdikten sonra abdesti bitiriyorsun ve sonra o hufleri giyiyorsun. Abdestin bozuluyor ve süren o zaman başlıyor. Mesela saat kaçtır? Saat sekiz. Saat sekizde abdest aldın. Abdestin tümünü aldıktan sonra o iki mes giyilir ve sonra diyelim dokuzda abdesti bozuldu. dokuzdan sonra başlıyor. dokuzdan ertesi dokuz, dokuza kadar mukim için, yani evinde ikame eden için süresi o kadardır. Fakat misafir için ne kadardır? Misafir için üç gün üç gecedir. Seferde olan bir insan üç gün üç gece o hufleri kullanabilir. Süresi o kadar uzundur. Ama evinde olan bir insan e, Şafii mezhebine göre abdest bittikten sonra. Bu ne demektir? Yani her iki ayağını yıkadıktan sonra giyer. Hanefi mezhebine göre hayır. Birinci ayakkabı, birinci ayağını giyer, yani yıkar giyer. İkinci ayağını yıkar giyebiliyor yani. Giyebiliyor yani. Şimdi bu da İslam'ın bir kolaylığıdır. Yani özellikle yaşlılar için e, çok kolaydır. Peki bunun faydası nedir? Onu ben evvela bir söyleyeyim. Onun faydası zaten ayağını daima sıcak tutar. Her vakit için ayakla onu çıkarıp ne yapmıyorsun? Yıkamıyorsun ayaklarını. Mesela kış ortasında, hele hele bizim memleket gibi bir yerde sen bir sabah giyersin, bir daha ertesi sabaha kadar.
Ama genellikle mesela nasıl giyilir? Sabah giyilir. Ondan sonra e, ta akşama kadar. Akşam çıkarıyorlar, tekrar sabaha giyiyorlar. Ama süresi tam e, abdest bozulduktan sonra ne oluyor? Bozulduktan sonra tam e, bir gün bir gece yirmi dört saat süresi vardır. Abdesti bozulduğu zaman normal abdestini alır, yüzünü yıkar, kolunu yıkar, mes yapar. Ayaklar var ya, bu ayaklar ama sadece bunun üzerine su alır, böyle mesheder. O artık ayakları yıkamaya gerek yoktur. İşte İslam'ın bir kolaylığıdır değerli Müslümanlar. Mesela adam evindeyken meshetti, sefere çıktı. Ve seferde meshetti, eve geldi. Bu kişi yirmi dört saat süresini tamamlar. Yani evdekinin süresini ne yapar? Tamamlar. E, seferdeki değil yani. Tabi o giyecek olan şey şöyle bir şey var. O farzın tümünü ne yapacak? Kapsayacak. Yani ayak, ayaklar var ya, ayaklar o diz, diz dediğimiz, tabir ettiğimiz gozek, gozek, diz. Yani normal yıkanması gereken farz ne kadardır ayaklarda? O kadar ne yapmak gerekiyor? O kadar o mes onu kapsaması gerekiyor. Sadece pavuçlarını ne yapıyorsa, sadece pavuçlarını eğer e, sadece pavuç kısmını ne yapıyorsa e, alıyorsa olmaz. Yani yıkanması farz olan ayaklarda neyse hepsini kapsaması gerekiyor. Ama yıkanan taraf sadece üç tarafıdır. Yani. Sadece nedir? Ön taraf. Yani üç derken ön taraf e, geçerlidir yani. Satire mahalle ferdihi, o farzın mahallini ne yapacak? E, hepsini ne yapıyor? Kapsıyor ve dahiren, dahil olacak. Yani e, diyelim dibaksız bir şeyden olmayacak. Dibaksız bir deriden veyahut a, e, kel ve hınzirin derisinden olmayacak.
Ve öyle güzel kalın olacak ki hani karton gibi bir şey olmayacak. Ne yapıldığı zaman, yani bir kişi üzerine yürüdüğü zaman rahat yürüyebilsin. Yani hemen dağılmasın. Öyle bir şey olsun. Ee, mesela bu çorap falan mes için olmaz. Çorap için mes olmaz. Ee, mesela mes üzerine mes giymiş, bu da olmaz. Ama bazı meslerin böyle fermanlıdır. Bu bir zararı olmaz. Sünnet şöyledir. E, mes yaparken iki eliyle bir sol, sağ eli yukarıdan böyle mesedecek. Diğeri ise yani böyle ayaklarını böyle biri pavuçtan, hani abu ayakkabısından, hani parmaklardan, diğeri de e, şeyden tam e, alttan böyle ne yapacak? Mesedecek. Şimdi ayakkabıları çıkardığı zaman, o mesleri çıkardığı zaman o mes bozuluyor artık. Bir de gusül ihtiyacı olduğu zaman da ne oluyor? O şey bozuluyor. O mesih bozuluyor. Dolayısıyla bu kadar mesle ilgili bilinme, bilinirse yeterlidir diyorum. Ee, şeye başlayalım. Bu gusül. Gusül. Yani guslü vacip kılan şeyler. Bir ölüm. Biri öldü mü hemen yıkanması vacip olur. Bir hayz, bir nifas, bir de viladet, bir de cenabet yani. Bir de cenabet. Bir de meninin e, yani ya cinsi münasebet ya da herhangi bir münasebetle e, kişinin ne olması? E, cünüp olması.
Tamam. Tamam. Ben de zaten öyle demiştim.
Şimdi cünüple haram e, neler haramdır?
Ama o çünkü o
Yani şey olan bir e, gusül gerektiren bir adam e, ona ne lazımdır?
dedim Eda'ya dememiştim. Bunu demiştim. Ama herhalde o da ders onun için ben açtım sana.
Yani ne haramdır? Abdestsiz iken biz saydık. Dedik ne haramdır? Namaz kılmak, tavaf yapmak, Kur'an ellemek, tutmak. Şeyde de aynen. E, cünüp iken de aynen bu şeyler haramdır. Ayrıca camide durmak, o da haramdır. Yani camiden geçebiliyor ama camide ne yapamaz? Camide e, duramaz.
Camide duramaz. Camide durdu, durduğu zaman haram işlemiş oluyor. Kur'an okumak bir de bak. Bu da önemlidir. Kur'an okumak. Şimdi abdesti olmayan birisi için Kur'an abdestsiz okuyabilir de sadece Kur'an'ı elleyemezdi. Ama cünüp olan bir insan, gusül gerektiren bir insan ne yapamaz? Kur'an da okuyamaz. Ama zikir niyetiyle okursa o e, günah değildir. Ve tehillu eskaruhu diyor. Kur'an'ın zikirleri helaldir. La bi kasti Kur'an'ın diyor. Kur'an'ın kastıyla değil. Şimdi gusül nasıl kalkar? Evvela e, onu şey yapalım. Şimdi Hanefi mezhebine geçelim ilk önce. Hanefi mezhebine göre guslün farzları üçtür. Ağzına su almak, burnuna su almak, bir de bütün vücudunu ne yapmak? Yıkamak. Bu Hanefi mezhebine göre. Demek ki niyet orada şart değildir. Şafii mezhebine göre iki şeydir. Bir, niyettir. Bir de bütün vücudunu ne yapmak? Yıkamak. Demek ki Şafii mezhebine göre ağzına, burnuna su almak ne değildir? Ee, çalkalamak. Bu farz değildir. Şimdi bu, bu iki şeye dayanarak, yani bu iki mezhebi söyledim. Şunun için Hanefi mezhepli olan bir insan el ele imam olduğu zaman e, diğer mezhebelere riayeten o da niyet getirmesi sünnettir. Sünnettir. Mesela Şafii olan bir insan ağzına, burnuna su alması nedir? Sünnettir. Hatta çünkü hila, hurucen hila min hilafi men evcebehu. Onu vacip kılanların hilafından ne yapmak için? Çıkmak için. Şimdi niyet şöyle getirilir. Niyetu raf'i cenabetin. Yani cenabeti kaldırma niyet ediyorum. Ya da ev istibahati muftakirin ileyhi. Ben namaz, tavaf, Kur'an okumayı ne yapıyorum? Helal kılıyorum. Öyle bir niyet getiriyor. Ya da ev edai farzıl gusli. Guslün farzını ne yapıyorum? Eda ediyorum. Şimdi bakın şöyle bir şey var. Nerede niyet getirilirse o guslün o e, şeyin başı sayılır. Guslün başı sayılır. Adam diyelim niyet getirmedi. Gusül yaptı. Ta geldi e, dizlerini yıkayacak. Oradan niyet getirdi. Demek ki sadece dizlerinin guslü olmuş oluyor.
Yani tekrar baştan ne yapması gerekiyor? Ee, su, e, gusül yapması gerekiyor. Neresini, neresinde niyet getirirse o guslün başlangıcı sayılır. Ne yapmak? Suyla kapsa, kap, e, yıkamak. Yani hani ab, şey gibi değildir, abdest alma gibi değil. Abdestte sakalı sık olsaydı değil, ne, ne yapabilirdi? Ne yap, altını yıkamayabilirdi. Ama gusülde bütün altını, yani beşer ve şi'r hepsini ne yapmak gerekiyor? Hepsini kapsaması gerekiyor.